Reyna'nın canı az demeye kalmadı.
Aldım. Enayi silah.
Burada bir yerde.
Nasıl adam?
67 Reyna da can çekti.
Neredeydi?
Üstteydi.
Sky mı kaldı? Oğlum adamın ismini daha yeni fark ettim. İmam tükürüğü, İmam sümüğü ne lan?
İmam şurada da var abi. Aç biraz daha <laughs> hava basarsan. <laughs>
İmam Kil Odu. Denişik.
Sage geldi Mustafa.
Ya o <laughs> eşek gibi sıktım ya.
Murat sen de bak, güveniyorum sana.
Jett mid'den koşturuyor. Salak herif. Ora var. Dikkat et. Oğlum var, dikkat et dedim sana.
Abi öldükten sonra.
Abi perdeyi açayım mı?
Ya oğlum. Monitörü yumruk atacağım şimdi ya.
Ya oğlum bu nereden çıktı geldi ya?
İçeride yok, sol tarafı görmüyorum ama.
Ya iki mid var, iki mid var. İkisi de mid, ikisi de mid.
Bir düşman kaldı.
Aynen kanka.
O da mid.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Oğlum Spike'ı kurmadınız mı?
87 80.
Sage burayı kapattı. İki var burada.
Spike aldım.
Yemin ederim monitöre kafa atacağım şimdi. Anasını bak.
Mustafa gel, orada silah var istiyorsan.
Nasıl geleyim, önümde adam var.
Göstermeyin, göstermeyin.
Abi arka gelmiş. Bunun evladı.
Oğlum şuraya baksana, adam arkadan geliyor.
Bir düşman kaldı.
Harbor şuradaydı.
O operatörü var.
Nereye kaçtı la bu?
Soldadır muhtemelen.
Soluna eğil. Dikkat et.
Ananı arvadını.
Helal lan.
Ay ödüm koptu. <laughs>
Bilmiyorum ama takım olarak takılsak daha iyi sanki. Saldıran başlangıcında düşman görüldü.
Ananı arvadını. Ben...
Ayakta kalan son oyuncu. Bay bay.
Vermezsen.
Dostlarımı yok edemezsiniz. 3. Son 30 saniye.
Amına.
İmamın tükürüğü tükürdü sana.
<laughs>
Suratıma tükürdü.
Sanki ha? Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor.
Ve adam beni vuruyor.
Spike A'da düştü. Spike yerinde.
Buradaydı en son. Helal. Reyna girdi. Ya sen gerçekten oraya cross koydun bekledin mi?
Spike A'da.
Reyna tüpte.
Yok uğraşıyorum, hastayım ya. Of çok iyisin abi.
B'de düştü.
Yayın verin lan.
Mid tarafına geçtiler.
Oğlum benim internet mi gitti?
Oyun bir çöktü geldi dayı.
Aa gördüm gördüm burada.
Bir düşman kaldı. 3.
87 benden. Ha öldü. Ezel ileriye doğru attı ultisini, sen devam et.
Neyse abi büyüğümsün, yapmayacağım.
Oğlum ben küçük dinlemeyip size bir şeyler yapmaya başlayacağım. Belanızı onu göreceksiniz.
<laughs> Mustafa sen bir küfür yediğin gibi kardeşim. Oy Hacı abiye yalandan attı.
O bende oğlum bende bir ping var. Çözemedim daha.
Hacı abi yeni setimi aldın ya.
Bir düşman kaldı. Son 30 saniye. Tek tabanca.
B oynuyorlar.
Abi ne demek? A main'den adam orb aldı.
Ha.
Ya halle ve la.
Kuvvete illa billah ve
Görüş kısıtlanıyor.
İçeri girdi solda.
Allahu Ekber.
Arkaya dikkat et.
Kaç para? Kenan 500 lira var mı? <laughs> 2450 verirsen alırım.
Oğlum zehri kendine atmayı nasıl becerdin sen ya?
Abi duvardan sekti.
Helal olsun be. Hedef tamam.
Hayatını kurtardım.
<laughs> Eyvallah.
Harbor nerede?
Burada.
Er ilan sana. Vay be Ezel abi taşıyor size ha.
B oynuyorlar.
İnanmıyorum, inanmıyorum.
Artık site'a kurulup site değiştirmekten sıkıldım.
Ben de valla. Akça o kadar sıkıldım ki artık izlemeye geçtim yani.
Giremiyorlar, giremiyorlar.
Bye bye. Spike B'de düştü.
Oğlum şu Tuna ne güzel OP oynuyor ya o.
Reyna nerede? Burada yok. Ulan randı verdiğimiz yetmedi, bir de operatör verdik ya.
Geçiş var.
Abi randı vermedik ki.
Ben o vuruştan sonra alacağını pek düşünmüyorum.
Infoları yok, infoları versene.
Bak adamlar gitti B'ye kurdu. Oğlum haritada adamların nerede öldüğü gözüküyor. Tahmini bir şey yapabilirsin.
Spike yerleştirildi.
Kanka biri bizim base.
Bak B'ye gitti kurdu dedim. Bir tane sağında cross koymuş
Biri bizim base.
Abi tamam da info yok, info olsa.
bekliyor. Oğlum veriyorum la. Ben sabahtan beri ne konuşuyorum la?
Kötü info.
Abi bir sakin olur musun Ezel abi?
Orada. Ezel abi çok sinirli kanka. Ah koş koş. Devam. Lan amına.
Adamlar iki operatör oldu la.
Mid geçti.
Reyna mid geçti.
Tamam. Vurdu onu. Tüpe bakan yok.
148 Sage cam basacak ama gelmiyor.
Ayakta kalan son oyun.
Anan arvadını yumruklayacağım ekranı.
Ya oğlum.
Spike ortada düştü.
Harbor da middi abi.
Kısıtlanıyor.
OP'li. Ulti açtın. Q, E falan.
Gidemez oradan, duvar vurdu duvar. Oradan gidemez. Geri dönecek mecbur. Orada hala bence o.
Son 30 saniye.
Of.
Valla ben çıkacağım büyük ihtimalle.
Ay sikerler.
Senin sen gel Rasim. Kanka ben çok hastayım. Görmüyorum oğlum, adam arkasına dönüyor, adam vuramıyorum.
<laughs> O hastalıktan mı?
Hastalıklar.
He tamam.
Utanmadan da operatör oynuyor.
Ama güzel oynuyorum abi.
Çocuk OP'li abi vurdu.
Ya senden niye oynuyorum abi ya?
Aynen aynen.
Şey,
Bu vuruşum benden size gelsin o zaman.
bu vuruşum benden bütün Neşet Ertaş sevenlere. Aman
Ultim hazır. Spike B'de düştü.
şu ultim var.
Ayakta kalan
Sayda girmiş olabilir.
Aynen. Allah.
Balanı s**eyim.
Sonlarına sürüklenecekler. Kimse yok.
Ya.
Senin atacağın ortaya sokan.
Spike yerleştirildi.
La yürü, adam tek zaten. Teke tek oyna adamla.
Ya bu arkamdan ses aldı an çıkıp vuracak işte arkamdan.
Gel. La sen sayda yürüsene, adamla teke tek atacaksın zaten Reyna ile. Ya Odin almış ya. <laughs> Mid var. Tamam, seni bilmiyor, seni bilmiyor.
Bir düşman kaldı.
Aynen.
Spike
Solda. Burada.
Sürüklenecekler.